Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Transgenetik tetra yavrularımızın tahmin edersem ya yirmi yedi ya yirmi sekiz ya da yirmi dokuz. Yani tahmin olarak söylüyorum çünkü bir yerden sonra tam sayamadım artık, takip edemedim. Baya baya bir şey yaptılar, e, büyüdüler. Tabii daha da çok büyüdüler ama büyük ihtimalle çokluktan dolayı bu haldeler şu an. Yani çünkü bu akvaryum artık yetmiyor. İlk attığım videolarını izlerseniz eğer zaten anlarsınız. En başta böyle dipte mınık mınık gözüküp akvaryum boşken şu an böyle dolu dolular. Ee, şöyle yakından güzel mesela size bir boy olarak da göstereceğim yani. Baya bir boylandılar şu anda. Tahminime bir on beş gün sonra satım boylarına gelecek bu hayvanlar. Niyeyse beyazlar zaten çok fazla büyüyorlar bunların arasında. En çok büyüyen örnek vereyim. Bak mesela şu şeffaf var ya, telefondan gözüktüğünden daha da fazla büyük yani bu hayvan. Var aralarında bütün renklerden yine aynı büyük, büyümemeye yemin eden şöyle arkada bir tane şurada. Yani yemin etmişler artık daha büyümeyeceğim diye. Hele şunun küçüklüğüne bakın arkadaki. Ama yani çoğunluğumuz bu şekilde boyları. Gayet güzeller, gayet sağlıklılar. Yani neredeyse otuz günlerini tamamladılar. Diğer bir önceki bir videomda on beş tane yavru aldım da o zaman kaç otuz beşinci günlerinde yani baya böyle bir boy almıştılar. Bunların biraz daha büyüğüydü. Ama tahminime bir on, on, on güne, on beş güne kadar tahmin, yani önümüzdeki ayın onuna kadar bu hayvanlar satım boyuna gelmiş olacaklar. Tabii akvaryum büyük olsaydı eminim ki bundan biraz daha büyük olurdular. Ama gerçekten çok eğlenceli, çok güzel. Böyle akvaryumun içinde rengarenkler. Turuncu var, pembe var, sarı var, yeşil var. Bir de şeffaflar var. Şeffaflar da tahminimce bir, bir elli tane rahat şeffaf var. Onlar artık ne yapacağız onları da bilmiyoruz. Bir yavru dökerim onlardan eğer yumurta toplasınlar, büyüsünler. Eğer verdikleri yavrular böyle renk renk atıyorsa sadece erkeklerinden o şekilde bakarız artık. Olmazsa da yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Nem, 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 nem. Yani durum budur. Gördüğünüz gibi e, maşallah diyelim bugüne kadar sağ salim geldi yavrularımız. Herhangi bir ölüm kayıp falan da olmadı. Bunların on beşinci günlerindeyken yeniden bir yavru almıştım. Onlar da şöyle şuradalar. Şu anda. Bunun içinde de bir yüz yüz elli tane falan var. Ee, bunda farklı bir rengim daha var. Şöyle dipte zaten direkt onu gösteriyor. Mor var.
Mor tetralarımız var bunun içinde. Bunları özellikle kendime ayıracağım. Bunların da hmm, tahminince kaçıncı günleri? yedinci, sekizinci günleri mi? Öyle bir şey ya. Tam hatırlamıyorum ama yani, yani bunlar hatta on sekizinci günlerindeyken mi ne almıştım onları, öyle söyleyeyim yani. Gayet durumlar yerinde. Artık aldığımız balıklardan sıkıntı yok. Yavrularımızı büyütüyoruz. Sadece e, şu anaçların artık yani karınları dolsa da bazen yumurtlamayı aldığında yumurta dökmüyorlar. Ve ben bir de canlı artemia ile beslediğim halde o dişileri. Onun da sırrını çözersem özellikle yani sizlerle gerçekten paylaşacağım. Yani bazen üç tane dişi atıyorsun, on tane erkek atıyorsun. Bir tanesi yumurtluyor, diğer ikisinde tık yok. Karnı ama böyle öküz gibi, davul gibi. Şöyle bir şey göstereyim size. Mesela benim şurada bir yeşilim var. Gösterdiğim ortadaki. Karnı bildiğin davul gibi. Yani tökse tek başına belki dört yüz tane yumurta dökecek o hayvan. Ama vermemekle yemin etmiş. Belki üç defa çiftleşmeye attım. iki gün beklettim hatta çiftleşmede. Vermiyor. İllallah ettim. Bakalım ne zaman dökerse, keyfi olursa. Benden diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Merak ettiğiniz bir şey olursa sorun. Sağlıcakla kalın.